Aralık ayının bolluk bereket günlerini öğrenmek ister misin? Numerolojik olarak her günün ayrı bir enerjisi vardır ve bazı günlerinde bolluk bereket enerjisi vardır. Bu bolluk bereket günleri bizim aslında daha fazla yaşamımıza bolluğu, bereketi çekmemiz için fırsat günleridir. Bu günlerde parayla ilgili bir şeyler yapabiliriz. Para alabiliriz, para verebiliriz. Ödemelerimizi, yatırımlarımızı yapabiliriz. İsteklerimizi, hedeflerimizi, hayallerimizi maddi olarak ve para bolluk anlamında o günlerde yaşamımıza katmayı seçebiliriz. Bu da bizim bolluğumuzu ve bereketimizi arttırır. Çünkü günün enerjisi bize diyor ki bugünün enerjisi maddiyat, güç, bolluk, bereket. Biz de o günün enerjisini kendi hayrımıza kullanma yönünde bir adım atmış oluyoruz. O yüzden sen de bu bolluk bereket tarihlerini lütfen not al ve o tarihlerde parayla ilgili, bollukla ilgili, bereketle ilgili bir şeyler yap. Bu tarihler 5 Aralık, 14 Aralık ve 23 Aralık 2025 tarihleri. Bu tarihlerde parayla ilgili meditasyon yapabilirsin, bolluk berekete kendini açabilirsin, ödemeler alabilirsin, ödemeler yapabilirsin. Hayatına yeni katmak istediğin şeyleri o gün alabilirsin. Paranın enerjisini aktif et. Aynı zamanda maddiyat güç ve yönetim demektir. Yönetimle ilgili, kendi gücünü alıp kabul etmeyle de ilgili çalışmalar, aksiyonlar yapabilirsin.